Tekrardan merhaba. Bizi yorumlarınla ve beğenileriyle yalnız bırakmayan sevgili takipçimize öncelikle teşekkür ediyoruz. Ve bizden istemiş olduğu Jasmy Coin'in analizinde birlikteyiz. Haftalık grafiğimizdeki destek ve direnç noktalarımızı belirledik. Öncelikle yine grafiğimizdeki zaman aralıklarını küçülterek destek, direnç ve trendlerimizi belirleyeceğiz. Sonrasında da Elliott dalgalarıyla olası Jasmy'nin yönünü belirlemeye çalışacağız. Şu anda haftalık grafiğimizdeki destek, direnç ve trend noktalarımız bu şekilde. Şimdi zaman aralığımı günlüğe alıyorum. Günlük zaman aralığındaki de yine şu şekilde bir trendimiz var yukarı doğru çıkan. Henüz o trende 3. temas gerçekleşmemiş. 0.40'da bir dirençle karşılaşmış olduğunu görüyoruz grafiğimizin. Olası aşağı yönlü düzeltmelerde 0.33 gibi bu trendde buluşmasını bekleyebiliriz. Eğer ki trendten destek almazsa altta yine bir destek noktamız var. Oradan yine bir deneme yapılabilir günlük grafiğimizde. Yine günlük grafiğimizdeki marketin yönünü belirlemek istersek yine her zamanki gibi dosya konumu yardımcısıyla bu noktadaki hareketlerimizi çizmeye başlarız. Şu noktaya kadar bir düşüşü gerçekleştirmiş. Bu noktada tekrardan bir yükselen dip yapmış ve yükselen tepeyi getirmiş. Arkadan tekrardan küçük de olsa burada bir kırılım görüyoruz. Ve sonrasında da tekrardan yukarı bir çıkış gerçekleşmemiş. Yani şu son yaptığı iki hareket bizim için günlük grafikte olumsuz olarak gözüküyor. Yine onu da sizler zaman aralığınızı küçülterek işleme giriş stratejilerinizi oluşturabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk? Hemen bir örnekle gösterelim. Yine aynı şekilde 4 saatlik zaman aralığımızı alarak buradaki yapımızı takip edeceğiz. Şurada zaten biraz küçülmeye başlamış. Henüz daha kırılım gerçekleşmemiş. 0.3663'ün kırılımıyla şurada vermiş olduğu hareketin yönünün değiştiğini söyleyebileceğiz. Ola ki aşağı yönlü kırılım gelirse, yukarı doğru da gidiyorsa zaten işlemdeysek işlemden çıkmamıza gerek yok. İşlem alacaksak da buradaki 40 noktasının 40 direnç noktasının kırılmasını bekleyebiliriz. Yine bu noktada minimum stoplarla bir işlem stratejisi planlayabiliriz. Buranın kırılımıyla da işlemimizi iz süren stop yönteminle yukarı doğru taşıyabiliriz. Ola ki Dirençten tepki alıp aşağıya doğru düşüşünü sürdürürse yine bu bölgedeki trend ve destek bölgemizden bir işlem denemesi yapabiliriz. Yine buranın kırılımıyla birlikte minimum stoplarla işlemimizi kapatıp alttaki günlük ve haftalık destek noktalarına doğru düşüşünü takip edeceğiz. Yine buradaki küçük zaman aralığındaki gibi dip tepe yönteminle ve trendlerimizi çizerek marketin yönünü belirlemeye çalışacağız. Günlük zaman aralığımızdaki destek dirençlerimiz de bu şekilde. Şu anda 0.40'da takılmış durumda. Sonraki direnci 0.47. Ola ki aşağı düzeltmelerde 0.32'nin de destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Olası oranın kırılımıyla birlikte şurada yine beyaz trendi var yukarı doğru çıkan. Muhtemelen 24-25 bölgesinde aşağıya doğru düşüş sürerse buralarda bir temas gerçekleşebilir. Biraz daha yatay giderse eğer ki yine bu destek ve temas noktası olan 0.28 bölgelerinden tekrar bir işlem denemesi yapılabilir. Şimdi Elliott dalgalarına geçelim. Bir de onlarla marketin yönünü belirlemeye çalışalım. Yine büyük zaman aralığımızdan küçük zaman aralığına doğru işlemlerimizi belirlemeye çalışalım. 2021 rallisinden sonra Jasmy'de diğer coinlerde olduğu gibi şöyle aşağıya doğru bir düşüşünü gerçekleştirmiş. Muhtemelen şurada bir 1-2 gerçekleştirmiş büyük olarak. Şu anda da 3. büyük dalganın bittiği varsayımı üzerindeyiz. Yine 3. dalganın bitmesini bize veren 5'li iç sayımını saydık. Şu bölgede takıldığımız bir nokta var. Şurada 4'ün bitmiş olmama ihtimali de masada. Onu da yine şu şekilde değerlendirebiliriz. Bu bölgede ölçümlerini yaptığımız zaman muhtemelen bir flat çalışma ihtimali yüksek. Büyük yapıları kapattım. Şu noktada tam bir 272'den tepki aldığını görüyoruz. Bizim için en çok çalışan flat bölgelerinden biri. Yine burada 1-2-3, 1-2-3 ile bir expanded flat yapısının çalıştığı olasılığı da masada olacak. Yine bunun çalışması halinde 1-2-3-4-5'te aşağıya doğru bir düşüşte görme ihtimalimiz var. Yine bu bölgede pozitif senaryomuz var. Buradaki bölgemizi küçük zaman aralığında dördüncü dalganın bitimi olarak belirlersek şu anda 5. dalgaya doğru bir çıkış yaptığını düşünebiliriz. O yüzden 0.28 kırılımı bizim için önemli olacak. Buradaki aşağıya doğru düşüşümüzün bir nebze teyidi olabilir.
Jasmy Coin'de ola ki haftalıkta 4. dalgamız şu anda burada bittiyse muhtemelen 5. dalga içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi şuradaki expanded flat yapısı olan B noktasının kırılımı bizim için bir teyit olacak. 0.59 bölgesi o noktanın kırılımıyla birlikte yukarıya doğru 5. dalganın çıktığından emin olabiliriz. Yine olası 5. dalganın da hedefi buranın 4. dalga olarak bittiğini varsayarsak 4. dalganın 1.618'ini alırsak 0.085 bölgelerine tekamül ediyor. Yine iç sayımları bizim için önemli olacak. Yani kritik noktamız burada bir flat yapısı mı çalışıyor? Yoksa bu A diye belirttiğimiz noktada bir dördüncü dalga bitti. Tekrardan beşinci dalgaya mı doğru çıkıyor? Onu yine ilerleyen zaman aralıklarında göreceğiz. Yine destek ve direnç bölgelerimizde de grafiği takip etmek önemli. Çünkü minimum zarar ve maksimum karlarla işlemlerden çıkmak için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.